Gel gel. Helal. Ulan son anda be. Lan. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İndirdim Batu. Seni be. Gel gel gel, evin arkasına gel, evin arkasına. Hepinize selamlar arkadaşlar. Yine bir PUBG Mobile oyunuyla daha sizlerle beraberiz. Bu sefer keskin nişancı modunda Batu ile beraber maç atacağız. Batu'yu takip ediyorum. Batu bizi Rozhok'a götürüyor. Rozhok'a şu an bizle beraber inen takımlar var arkadaşlar. Şu an Rozhok'a indik. İniyoruz. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Rozhok'a indik arkadaşlar. Şimdi hemen silah kuşanmamız lazım. Bize kimse ateş etmeden. Bize kimse ateş etmeden diyorum ama
Biraz veremem. Zafer anı. Onun adı Nefret. Onun adı Nefret.
gördüm.
Nerede?
Burada. 3 tane yedi benden. 3 tane yedi ama
Nerede?
o pembe evde.
Pembe.
Bak karşımıza pembe evde. Çatıda şu an.
Dur dur baba, onu ben. Ya baba aşağıda adam.
Neredesin ya?
Aşağıda baba.
Gel gel. Yukarı çık, cam bas yukarıda hemen. Kit veririm ben sana. Arkadaşlar Batu'yu son anda kurtardım. Helal.
Hoppala yavrum, yaz geldi.
Yesin yesin.
Başka kimse var mı bakalım.
Batu adamın çantasına bir bak. Sen beni SLR ile mi tarıyordun? Bence orada yanacaksın diye tahmin ediyorum. Ya da hatta şu anda yanıyorsun. Kim bilir. Ya molotofu nereye attın lan?
Ha sıkıyorlar. Kim sıkıyor?
Ben değil.
Oğlan son anda be. Abi sen neyle vuruyorsun bana ya? Ben bana bakacağım buna ya.
O Erkan gitti. Uçak sahibi gitti.
Kim vurdu arkanı? Sanırım beni yelek kurtardı orada. Aa sıkıyor. Hayır. Hayır. Neredesin beş? Neredesin lan? Gördüm. Gördüm seni de oğlum.
Bunun adını evet. Baba bence sen alandan öleceksin.
Lan ananın. Batu bana koş bana.
Baba.
Batu bana koş.
Baba sen neredesin ki? Ben gidemem sana.
Batu.
400 uzaklıktasın. Bay bay.
Hı. Şu aşağıda adamlar.
Tamam.
Ben canım yenilerken sen ama alana gidelim biz, boş ver.
Ben onları geberteceğim ya.
Git bak aşağıya o zaman sen.
Seni görmedim kardeşim.
Vurdun mu oğlum?
Ha, biri gitti.
Bir tane daha var.
Hı.
Nerede?
Yok ki.
Orada ağacın orada.
İndi.
Arap.
El Arabik gitti.
Alan.
Mermim de yok. Harika ya.
Osuruktan teyyare.
Vallahi Batu beni çok iyi kaldırdı. Harika bir koşuyla bana yetişti. Beni hayata tekrar döndürdü. Şimdi Batu şu evlere gidelim.
Hayata bağlı.
Oradan mermi almamız lazım. Benim mermim yok. Aa, aşağıda adam koşuyor bak, koşuyor Batu. Koşuyor oğlum, gördün mü?
Ha gördüm. Dur o benim baba. Bir body shot. Ya Batu'la.
İndirdim Batu.
Hop.
Batu nerede? Şurada bir yerde.
Biri gitti. 3 kişi. Biri kulübede, diğeri taşın arkasında.
Ha, şimdi
Bir yedi.
daha iyi.
Ya yürü git ya.
Gel gel gel, evin arkasına gel. Evin arkasına gel gel. Gel evin arkasına gel. Gel evin arkasına doğru gel.
Baba gel gel.
Nereye?
Gel buraya baba, adam göremiyor. Ben çıktığım için oluyor.
Alan geliyor.
Ya yürü git ya, alanına tüküreyim ya. He, onlar da orada baba. Biliyoruz onlar da orada, onların yeri orada.
Kafayı çıkarttım gibi vuracak.
Baba M24'ü versene, M24'ü. Baba M24'ü ver.
Ha.
Şimdi onlar şimdi.
Aa, sağdan biri vuruyor onu. Dur dur dur. Sağda şeyde adam var. Mantarda herhalde adam.
Ha, alana gitmemiz lazım.
Ben koşuyorum o tarafa doğru.
Şükret lan, alan çok çarptığı için ona şükret. Biri gitti.
İndirdim bir tane Batu. Batu tek kaldı adam aşağıda, beyaz eşyalı.
Deme.
<laughs> İşte bu be. Helal sana Batu. Bravo.
Canım yok alana böyle gelirdim.
Bravo Batu.
Canım yok bak canıma canım yok.
Bravo sana Batu.
Ama
Evet arkadaşlar. Keskin nişancı modunda maçı galibi Batu oldu. Adamı iyi, iyi sıkıştırdık ama adamı, gördün mü? Harika bir taktik. Ben buradan sen oradan müthiş vurduk adamı.
ya ben alana gitmeye çalışıyordum, adamı gördüm hemen sıktım, ben ne yapayım?
Bravo. Evet arkadaşlar, 5 kill Batu, 5 kill ben, 10 kill ile keskin nişancı modunda galip geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.
Sizi seviyoruz. Like atmayı ve bildirimleri açarsanız da çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun ve zil butonuyla bildirimleri de açarsanız seviniriz. Canlı yayınlarda ve yeni videolarda sizlere hemen bildiri gelecek ve bizi daha hızlı takip edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.